Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Son dönemde satış rekorlarını konuştuğumuz otomobilde son dönemde bir yavaşlama olduğunu da konuşuyoruz. Peki son durum ne konuşacağız? Habertürk Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız ile. Hoş geldin Yiğitcan.
Helin, hoş bulduk.
Şimdi bugün son açıklanan veriyle başlayalım istiyorum ben. E, sıfır otomobildeki satış rakamları geldi. E, ne söylüyor rakamlar bize?
Şimdi Helin, ilk beş aylık rakamlara baktığımızda pazarda e, bir büyüme görmüşüz. Yani yüzde altı toplam pazar büyümüş. Hı hı. Otomobil satışları yüzde on büyümüş. Fakat ticari tarafta yüzde sekiz küçülme yaşanmış. Ama şimdi bu beş aylık bölümün aslında en dikkat çeken kısmı ilk üç aydı. Çünkü ilk üç ay sen de daha önce konuşmuş, katılıyorsun.
Evet.
Ne olmuştu? İşte bu araç satışlarında özellikle Ö T V muafiyeti satışı olsun, e, fiyatların kısmen zam yapılmaması ve düşük kalması olsun. Hı hı. Dolayısıyla bunlar hep satışları canlandırmıştı. Ama Nisan ayında yirmi ayın sonrasında ilk defa e, satışlar daralmıştı. Mayıs'ta peki ne olmuş?
Ne oldu?
Mayıs ayına bakalım bir de. Daha demin e, ilk beş ay söylemiştim. Sadece Mayıs ayına baktığımızda da şunu görmekteyiz. E, yüzde on düşmüş toplam pazar geçen seneye kıyasla.
Geçen sene göre.
E, yüzde sekiz otomobil satışları düşmüş. yüzde on yedi ticari taraf düşmüş. Ama bu düşüş geçen seneye göre yaşanmış.
Hı hı.
Ee, geçen sene hatırlıyorsun, bu dönemlerde biz otomobilin yatırım olma konusunu konuşuyorduk. Zaten bundan dolayı geçen sene otomobil pazarı tarihindeki en yüksek seviyeyi görmüştü.
Tabii rekor, her ay rekor konuşuyorduk biz.
Evet, o yüzden yani şimdi öyle bir senenin üzerinde bile e, yani daha doğrusu öyle bir senenin arkasından bu yılın ilk üç ayında bile satışlar artmıştı.
Hı hı.
Ama e, Nisan'da satışlar sert daralmıştı. Şimdi biz Mayıs'ta bu daralmayı evet yaşıyoruz, yaşadık. E, bunun birkaç tane faktörü bulunuyor. Ona gelmeden önce şunu değinmek istiyorum.
Hı hı.
Mayıs ayında Nisan ayına, yani bir önceki aya göre aslında ciddi bir satış artışı oldu.
Hı hı.
Şimdi bu raporda bu görünmüyor. Ama e, bir önceki rapora baktığımızda bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bununla rakamla açıklamak gerekirse yüzde otuzluk e, nereden baksak bir satış artışı olmuş bir ay içinde Nisan'a göre.
Nisan'a göre.
Bu dikkat çeken bir artış.
Hı hı.
Bence üzerinde durması gereken artış da aslında bu. Peki neden böyle bir artış oldu? Sen birazdan büyük ihtimalle bunu soracaksın.
Evet.
Ben hemen söyleyeyim bunu. Şimdi evet, onu söyleyeceğim.
Sen de yedi Temmuz mu diyeceksin? <laughs>
Çünkü Nisan ayında e, satışlar şundan düşmüştü. Fiyatlar artmıştı. Ö T V muafiyeti artık ortadan kalkmıştı fiyat arttığı için. E, kredi bulmak zordu, hala zor. E, bütün bunlar Nisan'da pazarı daraltmıştı. Fakat bu yedi Temmuz işi ortaya çıktı Nisan ayın sonunda ve kampanyalar aslında hız kazandı. Mayıs ayında, Haziran'da şimdi devam edecek yine. Dolayısıyla bu kampanyaların etkisi Mayıs'ta satışlara yansımış. Peki kampanyalar neden bu kadar hız kazandı? İşte bu yedi Temmuz'da Genel Güvenlik Yönetmeliği diye e, ifade ettiğimiz otomobillerdeki güvenlik donanımları artık standart hale gelecek.
Hı hı.
Bugün bizim opsiyon şeklinde aldığımız birçok donanımı biz artık standart şekilde göreceğiz.
Olması zorunlu.
Olması zorunlu olacak. Bu da araç fiyatlarını artıracak. Ama markaların ellerinde bu yönetmeliğe uymayan araçlar varsa ki şu an bunlardan e, ciddi adette olduğunu biliyoruz, duyuyoruz.
Hı hı.
Bunları eritmek için işte kampanya yapılıyor. Çünkü bu araçların satışı yedi Temmuz'dan sonra mümkün olmayacak. Dolayısıyla bu araçlar şu anda kampanyayla işte daha çok tüketiciye erişmek için e, markaların elinde kalmasın diye sunulduğundan Mayıs'ta satışların Nisan'a kıyasla yüzde otuz arttığını ve toplam pazarın yüz bin adedi geçtiğini gördük.
Hı hı.
Özetle durumu böyle özetleyebiliriz.
Hı hı. Peki ikinci ele bakalım. İkinci elde de çünkü bir süredir bir durgunluk vardı. Evet, önümüz bayram. Aslında her bayram öncesi otomobilde böyle bir satış dalgası olurdu değil mi? Yükselirdi ama bu sene onu pek göremedik sanıyorum.
Bu sene olmadı. İşte neden olmadı biliyor musun aslında? Bu kampanya yüzünden olmadı. Çünkü kampanyalar en, yani şimdi otomobil satın alacak bir insan şimdi fiyatlara bakıyor elin. İşte sıfır fiyatına bakıyor, ikinci ele bakıyor.
Hı hı.
Evet, ikinci el fiyatları daha ucuz ama sıfır tarafında kredi daha cazip kampanya olduğu için.
Evet.
Dolayısıyla burada herkes elindeki nakit parayı bağlamaktansa bir miktar kredi kullanıp araç almayı daha çok tercih ediyor.
En azından sıfır alıyorum diyor.
Evet, sıfır alıyor ve işte kredi kullanıyor. Kredi de ikinci el kıyasla sıfırda kampanyaların sunduğu e, kredi daha düşük faizli.
Hı hı. Bunu markalar genelde sunuyor değil mi?
Bu da tüketiciye cazip geliyor. Bunu markalar yap- yapıyor evet. Daha demin anlattığım kapsamda bunlar gerçekleşiyor. Dolayısıyla sıfır tarafında e, daha çok bir yığılma söz konusu.
Hı hı. E, bankalardan ikinci el için kredi çekmek de çok kolay değil galiba.
Değil, e, kredi kullananların da yüksek, yani kullanıcı faiz yüksek ikinci elde.
Evet.
Dolayısıyla ikinci elde bunun bir daralması yaşanıyor. E, bizim elimizdeki data iki bin yirmi dördün ilk dört ayında, yani Ocak-Nisan aylarında ikinci el pazarında yüzde on beşlik bir daralma olduğu yönünde. Fakat sektör yetkilileri şunu ifade ediyor. Senin de en başta söylediğin gibi bayram öncesi her zaman bir ikinci elde yoğunluk olur. Çünkü neden? İşte dokuz günlük bayram tatili, yaz başlıyor. E, mobilite ihtiyacı artıyor aslında. E, dolayısıyla bu da piyasayı canlandırırdı ama işte bu sene bu canlılık çok görülmemiş. E, geçmiş yıllara kıyasla daha az bir hareketlilik yaşanıyor.
Hı hı.
Bunun da ana sebebi işte sıfırdaki kampanyalar, diğer taraftan da faizlerin yüksek olması, kredi kullanımında yaşanan zorluklar.
Peki ikinci eldeki fiyatlar buna bağlı olarak değişiyor mu? Düşüş var mı?
Ee, tabii ki sonuçta şimdi ikinci el biliyorsun sonuç şuna şekilleniyor, yani sıfır araç satış fiyatlarına göre şekilleniyor ama sonrasında da talep etkili. Yani talep düşünce tabii ki de fiyatlar düşüyor. Geçmiş yıllarda hatırlarsan talep çok yüksekti.
Evet.
Ne görmüştük? İkinci el fiyatları sıfırdan yüksekti ama bu sene talep daha az olduğu için fiyatlar düşmeye e, eğilimine girdi.
Evet. Hı hı.
Ama şu konuş, yani belki şunu konuşmak lazım. Yani her zaman ifade edilen bir şey vardı. İkinci el tarafında fiyatların üzerinde bir köpük olduğu konuşuluyordu. İşte artık aslında biz bu köpüğün kalktığını da söyleyebiliriz bir diğer deyişle.
Hı hı. Biraz daha normale geliyor yani fiyatlar.
Dolayısıyla evet, biraz normalleştiğini söyleyebiliriz. Ama şunu da belki beklemek lazım. Bu kampanya dönemi sona erince, yani yedi Temmuz'dan sonra kampanyaların ben bir kısmının yavaşlayacağını, belki bazı markaların da artık kampanya yapmaya ihtiyaç duymayacağını düşünüyorum.
Duymayacağım.
Böyle bir şey yaşarsak o zaman ikinci el tarafında e, fiyatların bugün olduğundan daha yüksek olacağını söyleyebiliriz. Hı hı. Bir de tabii şuna bakmak lazım. Bunu her zaman söylüyoruz. Otomobil fiyatları artacak mı sorusu çok soruluyor. E, tüketicilerin gözü fiyatlarda. Bunu da şöyle okumak lazım. Döviz kurunda bir hareketlilik olursa, yani diyelim çıkış oldu, o zaman bir fiyat artışı yaşamak çok mümkün. Ama fiyatlar düşer, düşmesi için de dövizin düşmesi lazım.
Düşmesi lazım.
E, bu da yani zaten açıklanan kamu açık raporlar var biliyorsun. Merkez Bankası tahmini açıklıyor. Yıl sonu tahminleri ortada. Dolayısıyla buna göre tüketicinin fiyatların nereye gideceğini ya da Ö T V değişmesi lazım ama şu an öyle bir beklenti yok.
Ya da Ö T V'nin değişmesi lazım. Beklenti yok.
E, çünkü zaten şu an ekonomi politikası ekonomiyi soğutmaya yönelik.
Evet.
Yani ekonominin canlandırmaya yönelik bir politika yürütülmüyor.
Evet.
Dolayısıyla bir Ö T V güncellemesi, Ö T V düşüşü gibi bir şey söz konusu şu gün için yok gibi gözüküyor.
Hı hı. Yok gibi.
Ama döviz kurunda çıkacak herhangi bir artış e, araç fiyatlarını yükseltecektir. O yüzden bu fiyatların nereye doğru evrileceğini merak edenlerin gözünün döviz kurunda olması lazım.
Olması lazım. E bir de takas yöntemi son dönemlerde biraz konuşuluyor değil mi? Hani işte finansmana erişimdeki zorluktan az önceden beri bahsediyoruz. E, takas da aslında bakmayın şu krediler gelene kadar herhalde yoğunlaşana kadar çok eski zamanlardan beri kullanılan bir usuldü değil mi?
Takas şöyle, yani şimdi ben aracımı yenilemek istiyorum. İşte kendi aracımı sana bırakıp sen bana o aracımı belli meblağ sayıyorsun.
Evet.
Ben üzerine fark verip senden yeni araç alıyorum.
Yeni mi?
Şimdi bu zaten olan bir yöntemdi.
Hı hı.
E, fakat bugünlerde şöyle bir sorun var. Takasa bırakılan araç da hemen satılmıyor ikinci elde.
Hı.
Dolayısıyla burada takasa verilen bir otomobile verilen fiyatla yeni bir araç arasındaki makas çok yüksek.
Hı hı.
E, o yüzden genelde şunu biz görüyoruz şu anda. Takas yöntemiyle, yani aracını yenilemek isteyen bir kişi eğer aracını takasa verip yenilemek istiyorsa orada sıfırdan ziyade ikinci ele yöneliyor.
Hı hı.
Çünkü neden? Zaten ikinci el fiyatlar daha düşük. Ee, ama sıfırdaki makas şu an açılmış durumda. İkinci el talep daha düşük olduğu için.
Açılmış durumda.
Dolayısıyla ikinci el alımlarında takasın yoğunluğunun arttığını e, duyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu e, zaten yani şöyle bir durum var. Bugüne kadar olan yöntemdi. Sadece bu aradaki işte fiyat makası değişkenlik gösteriyor.
Evet.
Şu gün yani baktığımızda ya işte bu evet, çünkü neden takas?
Bir de sıfır yerine ikinci ele yönelim artmış.
Çünkü sıfır markalar çok almak istemiyor ikinci elde e, satışlar şu an inanılmaz bir şekilde hareketli olmadığından. Dolayısıyla burada e, takas gene devam edecektir. Sadece takas verirken belki verilecek fiyatlar değişecektir. Bugün için takas fiyatları çok yüksek değil diye duyuyoruz.
Hı hı.
Ama ikinci el tarafında satışlar canlanmaya başlarsa o zaman takasla verilen fiyatlar da yani e, makas daralacak diyebiliriz özetle.
Buna bağlı artar. Ona bağlı artacaktır. Peki çok teşekkür ediyorum katkıların için. Hem işte hem ikinci el hem sıfır otomobil ne varsa konuştuk gibi oldu. Çok sağ ol katkıların için. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.